Selam millet, Mert karşınızda. Umarım keyifleriniz yerindedir. Uzun zamandır Razer ürünü incelemiyorduk. Arkayı da Razer yeşili yaptım. Hatta sadece Razer değil, uzun zamandır oyuncu kulaklığı da incelemiyorduk. Şöyle konuğumuzu çağırayım. Bugünkü konuğumuz Razer'ın ikonikleşmiş oyuncu kulaklığı olan Kraken serisinin 3. versiyonu. Bu kulaklıkta sevdiğiniz gibi RGB ışıklar var, hem de Razer Chroma ve uzamsal sesi de var. Zaten diğer özelliklerini kulaklığı tanıtırken anlatacağım. Hadi kutumuzu açalım. Evet, söylediğim gibi Kraken'in 3. versiyonunu inceleyeceğiz. 1 ve 2. versiyon Kraken'ler inanılmaz satılmıştı. Kraken'in 1. versiyonunu deneyimleme şansım oldu. Bunda ne gibi değişiklikler var onu göreceğiz. Razer Triforce diye geçen 50 mm'lik titanyum sürücüleri var. Razer'ın yine Hyper Clear diye isimlendirdiği kardioid bir mikrofonu var. Kardioid mikrofon da kondansatörlü mikrofonlar gibi tüm sesleri alan değil, tek yönlü kondenser gibi bir mikrofon. Yani çevredeki seslerden ziyade tek bir sese odaklanıyor. Kutunun da arka tarafı şu şekilde. Kutumuzu açalım. Ben bunu böyle açamayacağım. Özlediğimiz karambit geri döndü. Şöyle patlatıyorum. Şöyle açtım. Of. Kutu küçük gelmişti gözüme ama kulaklık beklediğimden bayağı büyük. Gerçi Kraken serisi bayağı büyük bir kulaklık serisi. Şöyle bir tamamını çıkartalım. Kutunun içini boşaltıyorum. Bu arada kutunun tamamı süngerle yapılmış. Üst kısmı da öyle gayet korunaklı bir şekilde gelmiş. Kutulama güzel. Bu arada söylemeyi unuttum. Sadece bilgisayarla uyumlu değil, aynı zamanda Mac ve PlayStation desteği de var. Kutu içeriğine bir bakalım. Şöyle bir teşekkür kartı var. Razer kullandığın için teşekkürler, senin canını yerim yazmışlar. Şöyle de bir kitapçığı var. Resimli olarak nasıl kullanmanız gerektiğini anlatmış. Gayet güzel ve anlaşılır. Ve en sonunda Apple'ın yaptığı gibi ikonikleşen hologramik Razer logosu çıkıyor. Bir tane de silika jel çıktı. Ve gelelim kalitenin beşiğine. Benim ilk takipçilerim Razer'ı ne kadar sevdiğimi bilir. Çok uzun süre tüm ekipmanlarım Razer'dı. Sonrasında PC kullanmayı bırakıp Mac'e geçince, daha doğrusu laptopa geçince kullanamamaya başladım. Ama yani yeri bende hala çok ayrıdır. Mikrofonumuza bir bakalım. Modüler, takıp çıkartılan bir mikrofona sahip. Gövdemize gelelim. İçi metal, dışı silikon kaplı. Böyle kıvırdığınız yerde kalan gayet güzel bir mikrofon olmuş. Pop filtresi bayağı büyük bu arada. Eskiden görüyordum internet kafelerde de böyle pop filtresi olan kulaklıklar vardı. Kimisi bunu yiyordu, ağzına falan sokuyordu. Bu pop filtre sizin kullandığınız sert ünsüz harflerin patlamasını engelliyor. Mesela işte P, K dediğinizde ağzınızdan bir hava çıkışı oluyor. Bu sünger onu engelleyerek patlamaları engelliyor. Özellikle benim gibi peltek biri için çok önemli bir şey bu. Ardından gelelim Reis'e. İlk kablosundan başlayalım. Razer yazan bir USB tip A ucumuz var. Yine Razer yeşili kullanmışlar. Razer yine örgü kablodan vazgeçmemiş. Çok kalın olmayan şöyle 2 metre uzunluğunda sağlam bir örgü kabloya sahip. Kulaklığın kendi kablosu modüler değil. Sanki çıkacakmış gibi yapmışlar ama çıkmıyor. Kafa bandının üstüne baktığımızda Razer'ın yeni yazım stilini görebiliyoruz. Üst taraf suni deri. Burada bir güzellik yapmışlar. İç tarafını suni deri yapmamışlar artık. SteelSeries'de olduğu gibi hava alan Kumaş bir kaplama var ve içinde gayet kalın bir sünger var. Şurada Triforce yazısını görebiliyoruz. Razer burada Piano Black dediğimiz parlak bir siyah kullanmış. Benim sevdiğim gibi parmak izi bırakandan. Burada yine Chroma RGB'lere sahip olan Razer logomuz var. Birazdan bağlayınca ışıklarını göstereceğim. Çevresinde delikli bir yapı yapılmış ama bunlar hava kanalı falan değil. Sadece tasarım amaçlı yapılmış. Bir işlevi yok. Menteşe kısmına geldiğimizde böyle yaklaşık 25-30 derecelik bir oynama yapıyor. Tırtıklı kademeli bir menteşeye sahip ve metal. Hayda, bak tam sallayacaktım. Razer işini biliyorsun ha. Şu an kulak pedlerini görüyorsunuz. Suni deri. Fakat Razer burada çok güzel bir düzeltme yapmış. İç kısımları, yani kafanızı ve kulağınızın çevresine temas eden kısımlar deri değil, kumaş. Hem buraları deri göstererek görüntüsünü korumuş hem de iç taraflarına kumaş yaparak terlemeyi engellemiş. Tabii ki bunu deneyeceğiz, ne kadar terletiyor terletmiyor. Ama suni deriye nazaran kesinlikle daha hava alabilir bir malzeme olduğu için terlemeyi bir nebze olsa azaltacaktır. Ki kesinlikle çok daha rahat. Bir de deri olduğunda terlemenin dışında sizin terinizden kaynaklı aşınma yapıyor ve pul pul dökülmeye başlıyor. Ve kolay bulabileceğiniz şeyler değil, bulsanız bile ya replika oluyor ya da çok pahalı oluyor orijinalsi. Bu inanılmaz güzel bir geliştirme olmuş. Razer'ı burada takdir ediyorum çünkü Kraken serisinde gerçekten böyle deri kullanmakta bayağı ısrarcıydı. Bu geliştirme bence yapılan en güzel geliştirme. Mikrofonun menteşeleri demir demiştim. İç iskeleti de aynı şekilde gayet esnek ama sağlam. Bu tarafta mikrofon girişini görüyoruz. Hemen arka tarafını çevirdiğimizde burada bir ses tekeri var. Ve şurada da mikrofonu açıp kapatabileceğiniz bir tuş bulunuyor. Mikrofon demişken mikrofonunu da bir takalım. Şöyle bir görüntüsü var. Kraken ailesi kendi tarzını hiç bozmadı ama ufak tefek değişikliklerle 3. versiyon bence en güzel görünen Kraken olmuş. Bir kafamıza takalım. Kulağı çok güzel sarıp sarmalıyor, onu söyleyeyim. Altlarda herhangi bir boşluk kalmadı. Bayağı rahat ha. Sen tipini beğendin mi kulaklığın?
Ya ben Razer tasarımlarını beğeniyorum zaten genelde.
Güzel ha. Kulaklık çok ağırlık yapmıyor kafada. Kullanılan metal malzemelere rağmen ağırlığı 325 gram. Çok hafif de değil ama ağır da değil. Ortalarda diyebiliriz. Şimdi ilk ışıklarına bakmak için çevirici kullanıp iPad'ime bağlayacağım. Şu çeviriciyi de aşağı linkine ekliyorum. Çok uygun bir fiyatı var. Yani muadillerine göre onda biri fiyatına ama çok iyi işe yarıyor. Hiçbir problem çıkartmadı. 5-6 tane falan aldım bundan ve tüm ofiste herkes bu çeviricileri kullanıyor. iPad'i getirdim ve ışıklar kendine geldi. Şöyle görebilirsiniz. Yumuşak renk geçişleri var. Zaten RGB'de Razer'ın üstüne çıkabilen çok fazla marka yok. Gerçekten çok başarılı bir firma ışıklandırma konusunda. Ben bir müzik dinlemek istiyorum. Bu arada pasif gürültü engellemesi de çok iyi. Konuşurken kendi sesimi tabii ki duyuyorum ama konuşmakta zorlanıyorum bazen az duyduğum için.
Sesler çok güzel, tertemiz ses veriyor fakat bas beklediğimin altında. Bir tık daha böyle bası olsaydı çok güzel olurmuş. Bu arada kafadaki duruşunu da göstereyim. Şöyle yan dönüyorum. Şöyle bir görüntüsü var. Görüntü güzel. Tüm duyduğunuz sesleri böyle ayrı ayrı duyuyorsunuz. Gerçekten güzel. Al sen bak bakayım. Emre müzik dinlerken ben de size şu hareketi nasıl yaptığımı göstereyim bari. Elinizi şu şekilde kapatıyorsunuz. Şu iki parmağınızı şuradan geçiriyorsunuz. Biraz ayıp oldu ama helal edin. Bir de benim parmaklarım yamuk yani sizinki böyle gözükmeyebilir. Şu iki parmağı şu şekilde tutuyorsunuz. Arasına tam birleşme noktasına orta parmağınızı koyuyorsunuz. Şu baş parmağı üstüne koyarak işaret parmağını da altına koyuyorsunuz ve gerdiriyorsunuz bu şekilde. Ve şuradan kaydırıp tam şu araya vurmaya çalışıyorsunuz. Yani mikrofon ne kadar yansıyor bilmiyorum ama bu hareketi yaparak benden daha fazla ses çıkaran insana şu ana kadar denk gelmedim. İlk yaptığınızda olmayacak büyük ihtimal ama biraz denerseniz yapabilirsiniz.
Bunu da sadece bu kanalda öğrenebilirsin.
Evet, böyle şoparlıklar sadece bu kanalda. Nasıl, sesi güzel değil mi?
Baslar bir tık daha iyi olabilir ama
Baslar çok... Evet, yani bu sürücü büyüklüğüne bu arada 50 milimetrelik gayet geniş sürücüleri var.
genel olarak güzel.
Yani içinde 5 santimlik şöyle bir sürücü yer alıyor. Ve şu üst taraflarında hava çıkışı yapabilen, yani diyaframı rahatlatan hava kanalları da var. Ona rağmen böyle iyi, tatmin edici bir bas alamadım. Ama dinlenir müzik.
Ama bangır bangır bas vermez yani.
Evet, öyle bir şey yok maalesef. Ses seviyesi de fena değil. Bir tık daha yüksek olabilirdi ama yine limitli bırakmışlar. Gerçi bağladığınız cihaza göre bile değişiyor. Belki bilgisayara bağlayınca daha yüksek bir ses alabilirim. Bir de bu kulaklığın X versiyonu var. Kraken versiyon 3 X diye geçiyor. Bu X'e nazaran biraz daha üst model. Genellikle X daha iyi olur ama Razer'da durum tam ters şekilde. X modelleri biraz daha uygun giriş seviyesi ürünler oluyor. Mikrofonlarda da aynı şekilde. X modelinde alıştığımız 7.1 var. Bunda uzamsal ses var. X modelinde 40 mm'lik sürücüler var. Bunda 50 mm'lik titanyum sürücüler var. Onun dışında pek bir farklılıkları yok. Her şeyi aynı. Yine onda da bu modelde olduğu gibi hibrit kumaşla kaplanmış hafızalı süngerler var. Bir de aralarında mikrofon farkı var onunla. Zaten diğerinin linkini de aşağı açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan detaylı ona da bakabilirsiniz. Onun fiyatı bir tık daha uygun bu kulaklığa göre. Oyun testine geçmeden zaten uzamsal sesi nasıl yöneteceğinizi göstereceğim. Bir de son olarak masa başında mikrofonunu test edelim. Evet, şu anda sesimi Razer'ın Kraken serisinin son versiyonu olan versiyon 3'ten alıyorsunuz. Gayet normal bir ses tonuyla konuşuyorum. Emre, bir gürültü açsana kenardan. Bu arada konuşurken mikrofonu ağzıma yaklaştıracağım. Şu an gayet yakın bir konumda. Biraz uzaklaştırıyorum. Ortamı bu uzaklıkta kullanıyoruz. Şu an Emre'nin açtığı sesi yaka mikrofonundan duyuyorsunuz. Benim sesimi de aynı şekilde. Şimdi hiç kesmeden Razer'ın mikrofonuna geçiyoruz.
Evet, gürültü gelmeye devam ediyor. Sesi ne kadar alıyorsunuz? Benim sesim nasıl geliyor? Aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. Ve hadi şimdi bilgisayar başına geçelim. Evet, şimdi oyun testine geçiyoruz. VALORANT oynayacağım. Bakalım uzamsal seste nasıl bir farklılık olacak, ben de merak ediyorum. Oy. Emre, denemen lazım. <laughs> Evet.
Hadi.
Yani nasıl betimleyebilirim bilmiyorum ama çok farklı. Biraz alışmanız lazım kesinlikle. 7.1'den geçince çok tuhaf geliyor. Bak. Adamı rahatlıkla duyuyorsunuz ama o kadar gerçekçi geliyor ki ses. Afallıyor insan. Oy. Şunu söyleyebilirim. O kadar temiz ki sesler. Tüm oyun sesleri, silah sesleri, bomba sesleri. Eyvah. Öyle yersin kafana. Çok acayip ya. Keşke size dinletebilsem de beni anlayabilseniz. 7.1'den çok farklı, onu söyleyeyim. Ben bu kadar fark olacağını düşünmüyordum. Ama dediğim gibi biraz alışmak gerekiyor. Şu an korkuyorum yani. O kadar gerçekçi ki seslerin gelişi. Sanki bir sinema salonundaymışım gibi.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Oh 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 oh. Şu bombalar beni korkutuyor. Şöyle bir farklılık var. Mesela bir mermi geçiyor, arka tarafınızdan atıyorlar. 7.1'de onun oradan geldiğini anlıyorsunuz. Ama bunda merminin oradan geçtiğini hissediyorsunuz. Acayip bir fark var yani. Ya. Gelen var. Sen de doyamadın ölmelere bana. Nasıl devrik bir cümleyse bu. Aha, gel bakalım. Yandan vurmayın ya. Duydum da dönemedim. Şu adım sesleri bile çok tuhaf yani. Şey hissiyatı da var bu arada. Sanki kulaklık değil de uzaktan geliyormuş ses gibi bir hissiyatı var. Zaten uzamsal sesin konuşamadım. Özelliklerinden biri de bu. Oo. Evet, şimdi programımıza gelelim. Tüm Razer ürünlerini ortak bir programdan yönetiyoruz. Razer Snaps. Burada zaten bağladığınız cihazları direkt tanıyor. Kraken'e tıkladım. Burada sound bölümü var. Buradan ses seviyesini ayarlayabiliyorsunuz. Direkt mikseri açarak programdan programa ses değişikliği yapabiliyorsunuz. Mikser bölümü var. Burada uzamsal sesi yönetebiliyorsunuz. Tam böyle film tadında oluyor yani. Çok acayip uzaktan geliyor sesler. Burada bası arttırabiliyorsunuz. Bir tık artıyor ama hala istenilen seviyelere gelemiyor. Ses temizliği vesaire ve equalizer da var burada. Kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Yukarıda önceden ayarlanmış farklı farklı equalizer ayarları var. Onları da seçebilirsiniz. Mikrofonu da yönetebiliyorsunuz aynı şekilde. Ardından ışıklarımıza gelelim. Evet, şimdi Aydınlatma bölümüne geldik. Işıkları açıp kapatabiliyorsunuz ve buradan renk ayarı yapabiliyorsunuz. Mesela nefes alma modu var. Bu şekilde yanıp sönen bir mod. Bunun renklerini de ayarlayabiliyorsunuz. Ardından Spectrum Cycling var. Böyle yavaş yavaş güzel, yumuşak bir şekilde renkler dönüyor. Ardından statik yani sabit bir renkte belirleyebiliyorsunuz. Mesela kırmızı kalsın diyorsunuz. Veya işte sevdiğiniz bir renk, mor olsun mesela. Bir de Advanced Effects bölümü var. Daha geliştirilmiş hali. Chroma Stüdyosu var. Razer'ın bayağı ünlüdür. Bir sürü şey yapabiliyorsunuz buradan. Özelleştirebiliyorsunuz. Buradan da ışıkları istediğiniz gibi yönetebilirsiniz. Evet, program gayet güzel bir arayüze sahip ve kolayca istediklerinizi yapabiliyorsunuz. Evet, geldik bir incelemenin sonuna daha. Razer'ı yine tebrik etmek lazım. 10 numara 5 yıldız bir kulaklık yapmış. Yani bu bahsettiğim bas muhabbetinin dışında herhangi bir falsosu yok. Yani bu bir oyuncu kulaklığı. Hani müzikle alakalı, basla alakalı zaten bir vaatleri yok. Ama dediğim gibi bu sürücülere bir tık daha bas yakışırmış. Yanda iki tane videom çıkacak. Aşağıdan da abone olabilirsiniz. Şurada da vlog kanalımın ikonu olacak. Ona tıklayarak o kanalı da ziyaret edebilirsiniz. Kaçıyorum artık ben, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.